Herkese merhaba, Minnos Seyler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere bugün e, yaptığım en kolay ama bir o kadar da güzel ayarlanabilir bir bileklik yapımı göstereceğim. Kendim de yaklaşık bir haftadır bu bilekliği hiç çıkarmadan kolumda kullanıyorum. Çok pratik oluyor. Örneğin şu gördüğünüz büyük bileklik hemen şöyle kenarlarından çekiyorsunuz ve bileğinize uygun bir bilekliğe dönüşüyor. Sizler de bunlardan çok basit bir şekilde yaparak kullanabilirsiniz. Hadi şimdi yapımı için videomuza geçelim. Herhangi incelikte bir tane ipi alıyoruz ve altmış santim, otuz ve altmış. Şimdi bu kestiğimi ölçü alarak iki tane daha hemen şöyle hizalayıp kesiyorum. Gördüğünüz gibi altmış santimden üç farklı renkte ipimi kestim. Hepsi aynı renkte olabilir. Yani tek renkte yapabilirsiniz. Şimdi bu üç tane kestiğim ipin başına şöyle bir tane düğüm atıyoruz. Attıktan sonra bir bant yardımıyla zemine şu şekilde sabitliyorum. Size de göstereyim. Ardından hepimizin bildiği saç örgüsünü yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane bunu ortaya alıyoruz. Sonra bunu, sonra bunu. Her zaman bildiğimiz saç örgüsünü sıkı sıkı örüyoruz. Şu kadar kısmı bana fazla geldi. Oradan düğüm atıyorum, yine bitiriş yapıyorum. Güzelce sıkıyorum ve düğümüm oldu. Bileğimi şöyle iki kat saracak kadar ördükten sonra bitirişini yapabilirsiniz.
Yuvarlak bir hale dönüştürüyorum. Sonra da bu uçlarından bunu buraya düğümleyeceğim. Bakın şurada bir boşluk oluştu. Buradan bunu geçiriyorum. Yılan gibi yani doluyorsunuz. En uç noktaya gelmesine özen gösterelim. Şu sabit kalıyor. Bunu bunun etrafından doluyorum. Şuradan bir yuvarlak oluştu. Oradan düğüm atıyorum. Çok harika hem de çok kolay. Sadece bildiğimiz bu e, saç örgüsüyle çok şık rengarenk bileklikler yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir tane böyle tek renklisini yapmıştım. Sonra şu an kolumda her gün kullandığım, hiç çıkarmadığım şöyle daha ince, zarif kırmızı tek renklisini yaptım. Dediğim gibi sizler de bu bilekliklerden yaparak kollarınızı süsleyebilirsiniz. Bu bilekliği beğendiyseniz aşağı yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, şimdi bu kısmını Şikucuğum izin verebilir misin yapayım? Evet, şu an Şiku'nun çok ilgisini çektiği için onunla oynamak istiyor. Tamam. Bu şekilde ikiye katladıktan sonra içeriden tamam. İçeriden döndürüyorum.